Merhaba arkadaşlar. Bugün bu köpeği açacağız. Evet.
Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Sıla ile birliktesiniz. Evet Sıla'cığım, nasılsın sen de?
Çok iyiyim arkadaşlar.
<laughs>
Uzun süredir video göndermiyoruz çünkü çok ödevlerimiz vardı. Ama bugün böyle zamanımız oldu. Şu an tatil birazcık şey olduğu için ödevlerimiz birazcık yoktu bugün de.
Bugün biraz
O yüzden bunu aldık, bunu size göstereceğim.
evet arkadaşlar biz uzun süredir Sıla ve Mira'nın kanalına video çekemiyorduk Sıla ve Mira'yla. Bugün dinlenme günleriydi. Haftada bir gün böyle dinlenme günleri oluyor arkadaşlar. Bugün dinlendik. Ödevlerimiz de yoktu fazla. Ve Sıla'ya bir sürpriz hediye aldık ama Sıla dayanamadı. Hemen açtı merak ettiği için. Şimdi sizlere göstermek istiyor. Otur bakalım. Birazdan Mira da gelir zaten yanımıza.
Geldi zaten teyze.
Geldi Mira. Evet bekliyorum, şu anda kapımız kapalı ama. Hadi Mira gel.
Sonra gelir ya.
Neyse biz açalım. Mira geldin mi Mira? Gel. Heh, gel anneciğim.
Ben açacağım ama bu benim için.
Tamam aç bakalım. Mira şu anda <laughs> dışarıda.
Ama bakalım almam lazım.
Maskeni de istersen çöp kovanı şuraya at anneciğim.
Ne zaman anne siz başladınız videoya?
Gel. Gel. Başladık şimdi başladık.
Nerede makas var anne?
Makas mı gerekiyor? Bir bakalım önce yakından küçük küçüğümüze.
Evet.
Gel bakalım. Ay, bunun bir de beyazı vardı.
O zaman
Sıla pembesini seçti arkadaşlar. Mira ile birlikte oynayacaklar. Bu yürüyor değil mi Sıla? Ne yapıyordu?
evet.
Başka ne özellikleri vardı?
Havlıyor.
Makas ben getireceğim anneciğim. Gel. Havlıyor, yürüyor. Bir de böyle değişik değişik neşeli neşeli sesler çıkarıyormuş arkadaşlar.
Tamam.
Ben şimdi bir makas alıp geleyim ve pil takacağız ona.
Ben alayım mı anne?
Bizim odadan alabilir misin? Ablan oradaysa ablandan yardım isteyebilirsin.
Tamam.
Arkadaşlar ver bana anneciğim, ben sana öyle çekme, öyle çekme. Böyle ses çıkartıyormuş. Bakın ses çıkartır yazıyor burada. Ondan sonra ne yapar diyor? Hareket eder diyor. Sevimli bir köpekmiş bu. Adı da Poodle'mış. Poodle, sevimli köpek Poodle. Evet arkadaşlar biz pilini takalım. Paketinden çıkaralım.
Evet.
Evet, o makasla olur mu bilmiyorum. Bir bakacağız şimdi, tamam mı?
Nereden şey yap?
<laughs> Arkadaşlar evet gördüğünüz gibi Sıla ve Mira'nın küçük köpeğini pilini koyduk ve çalıştırdık. Bakar mısınız ne şirin. <laughs> Sıla bunu çok beğendi arkadaşlar.
Geliyor mu?
Böyle de yuvası var ama buna buralarına böyle süsler yapacağız biz tabii ki de.
Buraya gelebilir mi?
Bak Mira sen tut, Sıla'ya doğru çevir. Sonra Sıla da sana çevirsin, birbirinize doğru gelsin. Bak şimdi Sıla'ya gidiyor arkadaşlar.
Bak anne, bak bana geliyor bak.
Aa, dönüyor mu?
Bak dönüyor.
<laughs> Arkadaşlar gerçek gibi aynı değil mi? Nasıl Mira?
Yine çok güzel.
Aa.
Aa, kızlar zıplayarak dönüyor bir de.
Anne bu top sanki köpek girdi.
Aa,
Anne ben elle sokacağım.
ne yapacaksın?
Ay.
Kapattın mı?
Yok.
Hayır, şu tarafa kendine doğru şey yap, çevir.
Sen kendine doğru çıktın.
Ay, yoruldu galiba arkadaşlar.
Bir dakika.
Yoruldu herhalde. <laughs> Ama çok tatlıymış ya. Rengi de çok güzel değil mi kıza? Yuvasına gitse keşke.
Eyvah.
Çalıştıralım tekrar, getirin. Getirin bakalım.
Nasıl?
Aa, ne oldu? Pilini de yeni taktık arkadaşlar. Bitmez yani. Heh, evet, tam açmamışsınız. Yuvaya bir koyun bakalım. Yuvasına gitsin. Ne yaptın Mira? Kapattın mı?
Yok kapatmıyorum.
En sona doğru, Sıla'ya doğru it o düğmesini. Evet, şimdi bırak yere, o hareket edecektir belki. Çok heyecanlılar arkadaşlar. Sıla Mira'dan elinden çekiyor. Mira Sıla'nın elinden çekiyor. Olmadı mı? Ver bakayım.
Şimdi Anne ben bana güzel oldu.
Hay hay, bana versen. Sen bana ver anneciğim, bir dakika. Yok yok, dur bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir dakika dur anneciğim. Dur dur annem, öyle olmaz. Hadi bakalım. Hadi bakalım kuçu kuçu. Adı ne olacak bu arada? Kızı.
Pembiş, pembiş olsun. Hayır ya.
Pembiş. Rengi de pembiş ya.
Minnak.
Ama biraz geriye gidin kızlar. Ben sizi çok şey yapamam. Şimdi arkadaşlar durdu. Ben onun bir bakayım yine.
Uyuyor galiba.
Şu şeyini fazla sıktık galiba vidası. Sıla nereye götürdün kuçu kuçuyu?
Bir şey.
Nasıl yani? Gezdirecek misin onu?
Evet.
Aa, getir bakalım nasıl gezecek. Burası yuvası arkadaşlar.
Ben de.
Herhalde yoruldu. Aa, bakayım. <laughs> Getir bana doğru.
Biberim de var.
Ha, nerede biberonu? Aa, karnı acıkmış arkadaşlar. Sıla onu doyuruyor karnını. Ay, nyam, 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 nyam.
Ben de.
Sen de bak, orada bir biberon daha var. Tam şu şey var, bak bak bak, şurada mutfak arkada görüyorum, turunculu.
Şimdi bunu birazcık gezdireceğim mı?
Turunculu. Gördün mü? Heh. Evet.
Ben de gezdireceğim. Bekle biraz ben de.
Bir tur sen, bir tur sen. Bir tur sen, bir tur sen.
Tamam, ikinci gün olur. Hayır.
Bir tur sen, bir tur sen. İkiniz aynı anda olmaz.
Bu ikinci turdu senin.
Vay be. Yavaş ama yavaş. Şey, o kadar hızlı sürerseniz ne olur?
Hayır, ikinci turu da yapacağım.
Başı döner.
Aa, karnı acıkmış.
Ay, ben şöyle bari.
Birazcık bunu yapalım. Birazcık daha bunu. Evet. İlk önce suyunu içip.
Lop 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 lop.
Tamam, şimdi sıra.
Dur ben yapıyorum.
Ne?
Ben yapıyorum.
Hemen
Tamam sen. Şimdi onun için meyve suyu arkadaşlar. Sıkıcıklar meyve suyu.
Bu portakal suyu.
açılmıyor.
O açılmıyor, o şakadan. O portakal suyu.
O açılıyor.
Diğerleri nerede? Hani şeyler vardı ya. İlaçlar vardı. He, onlar üst katta kızlar, doğru ya. Üst kata çıkarmıştık. Hastalanırsa da şuruplar var ya, hani renkli olan çilekli şurup.
Şimdi bak.
Bana çevirin bakalım. Bana doğru çevirin de ben de göreyim ne yaptığınızı.
Bir bakalım.
Bakın içi.
Aa, süt de içebilir belki değil mi?
Lop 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 lop.
Süt. Sütünü de getirin.
Lop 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 lop. Lop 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 lop. İkisini.
Aa, ama öyle, aa, öyle de olmaz ki.
<laughs> Tamam, sıra bunu muayene etmekte.
<laughs> Çok tıkadınız. Çok tıkadınız.
İçine. Tamam hadi işte. Şimdi muayene ediyoruz. Gelin, gelin kulaklarına bakalım.
Aa, hasta mı oldu acaba arkadaşlar? Daha hemencik de hasta mı oldu?
Ben de bakacağım. Ben de öbür kulağım.
Çok da minnacık değil mi kızlar? Küçücük.
Öbür kulağına da ben bakacağım.
Bir şey söyleyeceğim. Bunun adı ne olsun ya?
Pipik.
Ne?
Pampik.
Pimpik mi?
Hayır.
Pampik mi?
Hayır.
Nasıl isimler buluyorsunuz kızlar?
Pembiş pembiş.
Pembiş. Aa doğru, ben az önce de sormuştum değil mi? Pembiş demiştim. Tamam. Evet arkadaşlar, Sıla'nın köpeğinin adı Pembiş olacak. Kullan ne yapıyorsun Mira?
Kafasına bakıyorum.
Hayır öyle olmaz. Kafası için olmaz ama öyle. Lütfen. Oyuncak da olsa öyle olmaz değil mi?
Tam kalbine bakalım.
Cici çok güzel. Çok pembiş.
Bak bak. Bak bakalım.
Evet arkadaşlar, böyle bir pembiş köpek aldı Sıla kendine. Çok sevmiş.
Çok güzeldi arkadaşlar. Çok beğendim.
Çok beğenmişler. Onunla bilmiyorum ikisi aynı anda nasıl oynayacaklar ben de merak ediyorum. İnşallah paylaşırsınız kızlar, ne dersiniz? Biraz çekiştiriyorsunuz elinizden gibi geliyor bana.
Çok istiyorum. Aa, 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 aa.
Hayır ama öyle yapmayın. Hayır hayır hayır. Hayır öyle yapmayın. Sırayla oynayın, tamam mı? Bu da yuvası. Yuvasını süsleyin yalnız.
Şöyle arkadaşlar.
Şeyler yok muydu bu arada? Sıla çıkartma yok mu? Hiç sende. Bak şey var şurada. Şurada bak bak. Şu Winx'i ya da şey dergileriniz var ya.
Tamam.
Bakalım. Bak şurada. Heh, onlarda güzel çıkartmalar vardı. Şunda mesela olabilir. Al bakalım onu. İçinde yok mu onun? Al.
Aha bak bunların içinde falan var.
Evet bunda da vardı. Bak şunlarda da var galiba.
Aha bak.
Var mı?
Yapıştırma şunların hepsi.
Açsana. Ama onları yapıştırmışsın, kullanmışsın.
Bak bunların hepsi. Yo bunlar hala aşağı, bunlar hala yapışkan.
Dur bakalım şunlara da bir bakalım. Belki daha böyle şey olanlar vardır. Açın gelin hemen açalım. Açın kızlar. Ben sanki bunların içinde var diye hatırlıyorum da. Evet arkadaşlar şimdi <clears throat> tamam bir bak bakalım.
Hayır bunlar da.
İkisine de bir bakalım.
Dergimiz kaç?
Bak orada şimdi yuvasına sen mi koydun onu yoksa kendisi mi gitti?
Ben koydum.
Zaten bütün çıkartmaları da buraya yapıştırmışsınız. Bunun üstündekiler poniler falan.
Bu ne ya? Yok mu?
Yok mu?
Ay şu çocuğa bak ne tatlı.
Hangi?
Evet. Bunlar çıkartma mı? Değil.
Hayır bunlar değil.
Yok mu hiçbir sayfasında? Bunlar da değil. Bak bakalım bütün sayfalarına. Diğer dergilerini ver. Oradaki diğer dergilerden ver.
Burada var mı?
Aa şunlar ne? Bir dakika bir dakika. Sanki şunlar çıkartma değil mi?
Bunlar mı?
Yok bunlar çıkar.
Aa değilmiş. Değil değil mi? Arkadaş.
Ama her yerde çıkartma var bak.
Ama hepsini kullanmışsınız.
Anne bak yapışkan hala.
Tamam o zaman dene. Dene bakalım. Diğer dergiyi de getir. Bak orada başka dergiler de var Miracığım.
Daha bir sürü dergi var.
Tamam getir onları da bana. Oradan biz çıkartma bulalım arkadaşlar. Pembişin yuvasını bakayım.
Ay yırttım bunu.
O da olur bak onlar da olur. Bak bunları yapıştırabilirsin küçük küçük.
Bak anne burada, anne o yırtık.
Bu mu?
Burada bir tane. Aha,
Burada var bak şeyler var. Ha, onun içinde var mı çantanda?
şunun içinde galiba.
Kafana düşmesin dikkat et.
Evet bunun içinde.
Tamam getir onu da.
Galiba.
Gel bakalım. Ben şimdi arkadaşlar birkaç tane çıkartma bulmaya çalışacağım. İnşallah bulurum. Bu neymiş? Bu da şöyle tırtıklı bir şeymiş ama. Bakalım bulmaya çalışacağım. Mira da arıyor şu anda.
Burada galiba.
Arkadaşlar biz şimdi şöyle bulduk. Hepsini kullanmış Sıla ve Mira çıkartmalarını ama bakın şurada bir tane tesadüf bir mama tabağı bulduk.
Bunları
O çok uygun olacak. Onu tam şuraya yapalım bence. Değil mi?
ben onu hemen alayım.
Ben şöyle şeyler buldum.
Arkadaşlar böyle alalım, şöyle göstereyim.
Evet çıkardım. Tamam. Onu hemen yuvanın şöyle en uygun oraya tak anneciğim.
Şöyle arkadaşlar.
Oradan bir görelim biz. Bunun arkasında da yok değil mi? Şu çiçekleri de kızlar alalım mı? Sıla şu çiçek, Mira şu çiçekleri.
Yani şuraya mı koyayım?
Ama oraya koyarsan kapanır. Şuraya koy. Tam uca. Şimdi orada duruyor ya. Biraz daha uca al.
Şuraya bence koyayım.
Biraz daha uca doğru al.
Böyle yapayım böyle.
Tam uca doğru al ama.
Yani bence böyle. Bak buradan bu olacak ya.
Tamam. Koy bakalım. Şu çiçekleri de şu üstte bir yere yapıştır.
Şuraya koyayım.
Ya şuraya. Bak şu yapışkanlar çirkin görünüyor ya. Al şu çiçekleri.
Tamam.
Evet.
Nereye yapıştırayım?
Evet. Şuraya şöyle kenara bir yere. Bak şuraya şöyle yapıştır işte bir yere. Şuraya da yapabilirsin şu kenara. Çok güzel durur. Evet biz şimdi Pembiş'in yuvasını ne yapıyoruz kızlar? Süslüyoruz değil mi?
Aa bak bunlar var.
Tamam onları da al. Hepsini al kullan.
Şu kurbağayı alayım.
Evet evet kurbağayı da al. Yeşil yeşil kurbağa.
Kurbağayı nereye? Ay.
Kuak kuak dedi. Kuak kuak dedi.
Kurbağayı nereye yapıştırayım?
Kurbağayı da bir yere yapıştır. Uygun gördüğün bir yere yapıştırabilirsin. Sıla da küçük süslerden yapıyor. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi değil mi?
Tırnak süsleri bunlar.
Evet arkadaşlar.
Tırnak süsleri mi? Evet. Onu da sen bir yere yap bakalım.
Şöyle.
Evet. O da bizim Pembiş'in arkadaşı olsun.
Evet.
Tamam mı?
Onu da şuraya yapıştır.
Olur. Onu da oraya yap bakalım.
Şöyle zıplamış.
Evet. Okey. Çok güzel oluyor kızlar. Al onları da.
Ya şunları nereye yapıştırdık?
O, ya istediğin yere yap. Ben bakayım daha var mı diye çıkartma ama başka yok herhalde. <coughs> Arkadaşlar.
Hepsini nereye yapıştırdık bunların ya?
Evet siz hepsini kullanmışsınız. Böyle dergileri var Sıla ve Mira'nın arkadaşlar.
İki tane.
Evet bak bunlar hep çıkartmaları yapıştırmışsınız buralara galiba.
Hayır anne, bu ilk başı.
Değil mi? Elime takılır gibi oldu da.
Bu ilk başı anne kitabı.
Evet o zaman arkadaşlar şimdilik veda ediyoruz. Böyle
Aa, dur dur, ben burada bir yerde biliyorum bak.
Sıla ve Mira'yı özlemiştiniz siz de. Onlarla böyle bir video çekelim dedik. Sizinle paylaşalım dedik. Küçük pembiş köpeklerine. Şimdi onlar burada süsler yapacaklar değil mi kızlar?
Anne biz kesip de pilitle yapıştırabiliriz.
Tamam mı? Olur, öyle de yapabilirsiniz. Olur. Bence güzel bir fikir. O zaman ben gidiyorum kızlar. Tamam mı? Siz burada mısınız?
Evet.
Pembişle. Pembiş yere düştü. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Sıla ve Mira'ya yine abone olmaya devam edin lütfen. Ve beğenilerinizi göndermeyi unutmayın.
Bye bye.
Evet ben buradayım kızlar. Bakın bir arkadaşlarınıza hoşça kalın deyin. Hoşça kalın.
Öpüyorum sizi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bye
Evet arkadaşlar,
Unutmayın. Bay bay.
bye.
kanalımıza abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hepinize bay
Yarın okul var. Sıla ve Mira erken uyuyacaklar arkadaşlar yine. Bugünkü artık bu dinlenme rutinimiz bitti. Değil mi? Bugün biraz gezdirdik onları. Hava aldırdık güzelce. Evet. Şimdi ben de gidiyorum.
Bye bye.
Biraz sonra zaten uyku moduna geçeceğiz artık. Hoşça kalın. Bay bay.